Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Emendere köyünün tam meydanındayız. Asmanın ve dut ağacının dibindeyiz. Değerli dostlarımız, bu abim çalışmayı hiç sevmem diyor.
Evet.
Ben hiç sevmem diyor.
Ben çok severim arkadaşım.
Önümüze geldi erik, biz bu eriği yerik abi.
Afiyet olsun.
Abi nereden topladın?
Ben abi bahçeden.
Hangi bahçeden?
Bahçeden, kendi bahçemden abi.
Abi vallahi billahi çok. Abi sen niye çalışmayı sevmiyorsun, hayırdır?
Ben arkadaş şimdi de çalışmadım fazla. Ticaret yaptım.
Hı hı.
Çalışmayı sevmiyorum fazla. Para kazanmayı seviyorum. Para kazanırım ama çalışmayı sevmiyorum.
Çalışmadan nasıl kazanıyorsun abi?
Kafa kazanıyor, kafa kafa.
Kazandın mı?
Kazandık, Allah bereket versin.
Ne diyorsun?
Ben halıcılık yaptım.
Hı hı.
Yün halı aldım, sattım. Yağcı Bedir.
Hı hı.
Para kazandık, Allah bereket versin.
Şimdi yatarım aşağı diyorsun.
Şimdi de bahçede yatıyorum yani.
Ama yenge çalış diyormuş.
O çalışıyor, ben de zorluyor çalışmaya yani.
Ne olacak peki?
Vallahi yavaş yavaş çalışıyor işte, bahçe yapıyoruz.
Şimdi bu abi de çalışmayı çok seviyor.
Ben çok severim arkadaşım. Ben çok severim. Kalkarım iş, yatarım iş. Ama işte karşılığını alıyorum çalışmala.
Bu mu abi senin çalışma?
Bu.
İki kova erik.
Abi her çeşit var. Abi her çeşit var.
Hacı abi sen?
Her çeşit var.
Aynen.
Bu da aynı.
Aynen hasta olurum çalışmadım mı?
Her çeşit var. Evet öyle arkadaşım.
Çalışmadım mı hasta olurum.
Abi o zaman sizin için de en galantor bu abi.
Ya ben varım. <laughs>
Abi belli olmuyor mu göbekten?
Doğru. Allah bereket versin.
Eriği en güzel yiyen abi.
İyi abim.
Abim ya abi. Vallahi billahi abi. Götürüyorsun abi.
Götür, hepsini bitiririm valla.
Ciddi mi söylüyorsun?
Çok erik severim.
İsim ne?
İsmail Şahin.
İsmail abi göm gitsin. Abi bir kova eriği yer misin İsmail abi?
Değil mi?
Ciddi misin? Arada bak boğulma, dikkat et ha. Ya ne oldu? Ya ne oldu? Ya ne oldu? İsmail abi hayırdır? Hasan dayı selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Allah'ıma şükür.
Yaş kaç?
93.
93 yaşındasın.
Evet.
Ama diyorsun ki sütlü kafemi içerim diyorsun.
İçerim.
Çayımı içerim diyorsun. Nasılsın?
Allah'ıma şükür.
Sağlığın saatin yerinde.
Elimde.
Senden büyük var mı bu köyde?
Nasıl yok?
En büyük yaşlı sen misin?
Evet.
112 yaşında bir abla varmış.
Vardır.
Erkek olarak yok.
Yok.
En yaşlı erkek benim diyorsun.
Evet.
Öbürleri hepsi
Gitti, hayırlı yolladık.
He, yolladın mı?
Hayırlı yolculuk diyeyim.
Nereye yolladın?
<laughs> Mekana.
Nereye yolladın? Mekan hangi mekan?
Mekan bezer yani esas köyümüzü var bizim.
Esas köy mezarlık mı diyor?
Evet.
Ebedi alem.
Evet.
Eyvallah sen abim benim be.
Sağ
Seni çok seviyorlar bak, etrafında toplandılar. Hadi bakalım bir ilahi söyleyeceğim demiştin.
Ayrıldım Kabe'den ağlamayayım mı? Ah çekip karalar bağlamayayım mı? Bir daha yollarım uğrar mı ya Rab? Kaldırdım elleri, yalvardım ya Rab. Medine'ye geldik, erdik murada. Alındı elimden, gitti irade. Sultan Muhammed'i buldum burada. Kaldırdım elleri, yalvardım ya Rab.
Abi ağzına sağlık. Senden de dinleyecek miyiz?
Ben bilmem.
Bilmem mi diyorsun?
Ha?
Ne bilirsin sen dayım?
Bir şey bilmem ben. Ben Allah'a yalvarıyorum. Ben ilahi milahi bilmiyorum. Yani ben Kur'an okumadım mesela.
Sen ne diye yalvarıyorsun hacı abi?
He?
Ne diye yalvarıyorsun?
Allah'ım anamızı, babamızı, ebemizi, dedemizi, anam, sizin ne körü eyledi Allah'ım.
Mekanını cennet eyle. Bize sağlık ver.
Ondan sonra bize sağlık, sıhhat veririm Allah'ım derim ben de.
Bereket ver.
Ondan sonra böyle Allah'a ibadet ederiz.
93 yaşındasın. Bir 7 yıl daha inşallah 100 yaşını görürsün.
Evet. İnşallah Allah kısmet.
İnşallah. Hadi bak.
Bunlar sabah erken gelirler cami, bir iki saat daha ezana.
Erken, erken geliriz. Burada içerim ben koysun.
Ben dur, benim elimden iç. Benim elimden iç. Oh. Yarası.
Elhamdülillah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.